Ay. Cuma cuma gün hediyesi. Cuma cuma gün hediyesi. Cuma cuma gün hediyesi. Cuma cuma gün hediyesi. Evet arkadaşlar, böyle başlangıcı biraz garip başlattım. Her neyse. Evet arkadaşlar. Ee, hepinize merhaba kristallerim. Biraz garip. Böyle öyle deyince bir kafam karıştı. Az daha hep kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz diyecektim arkadaşlar. Bir kafam karıştı öyle deyince. Neyse, şimdi bugün cuma günü hediyesini almaya gidiyoruz. Ay çok merak ettim. Cuma cuma günü hediyesi. Cuma cuma günü hediyesi. Her neyse. One, two, three, four. Oy uçtum. Keşke iki tane çıksaydı. Kesin bundan çıkacak ayrı bir güncellemenin. Kesin güncelleme geliyor. Bu da o güncellemeye özel spoiler. Yaz tatili. Ya da e, şey Rita'ların falan e, film ya, film posteri olacak. İkisinden birisi arkadaşlar. Ama bunu evime götüreceğim ki unutmayayım. Şöyle. Evet. Uçuyorum arkadaşlar şu an. Şunu takabilir miyim? Şu nasılmış? Çok saçma. Şunu falan da alacağım evime. Çok estetik duruyor bu. Çok fazla da estetik durmuyor. Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim. Hem çöpe özel gelmiş hem de est e, öz bakım rutinime falan özel gelmiş sanırım. Bunun burada ne işi var? Ben bunu almıştım. Kaybolmuş sanırım. Neyse şu kutunun içine koyalım hepsini. Hı, tamam.
Lina hiç Berfin aramıyor mu seni?
Hı, aramıyor. Oy.
Badiş.
Hı.
Ne oldu bunlara?
Bilmem. Şöyle yapalım. Tamam. Üst kata koyalım. <sighs> Evet, az önce arkadaşım geldi, bir şeyler falan sordu. E, kuzenlerim, ay yanlış odalara koydum, tövbe station. Dur ya. Şunları şöyle koyayım. Bence bu çocukların diğer odaları daha güzeldir. Abi, yani ben öyle düşünüyorum. Ee, yemin ederim şu çocuğa yazık ya. İki kıyafeti var, üç kıyafeti var çocuğun, yemin ederim kıyamam ben bu çocuğa. O yüzden bunu ona koyacağım. Cuma cuma ne hediyesi? He. Evet, kendiliğinden oyun oynarken bakıcı çağıran ben. Ee, ve bir çocuk geldi. Ee, her neyse şunu şey yapalım, tamam tamam. Sen git hadi. Aa! Sesi duyuyor musunuz? Tok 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 tok. Dur bir dakika. O sesi düzeltmem lazım. Oh arkadaşlar böyle daha az geliyor. Diğer türlü çok sinir bozucu ses.
Bazen arkadaşlar ben sinirim bozunca yerleri bulamıyorum. Ha, buldum. Şansa buldum burada. Yoksa bulamayacaktım. Şu çok güzel durur bence. Hatta şunu şöyle bunu asmış gibi yapalım. Bunu da öyle asmış gibi yapalım. Dur. Tamam. Hmm, tamamdır. Koy buna. Dur biraz başka yere koyalım. Heh, şöyle. Bu da burada kalsın arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli değil. Dur şey yapalım biraz. Şöyle şuraya koyayım. Şu kutuyu da şöyle koyayım. Belki işimize yarayabilir. Kedi, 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 kedi. Her neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı